İyi akşamlar sevgili seyirciler. Aslı Pansiyon Kettle'zede stüdyosuna hoş geldiniz. Bugünkü günün anlam ve önemini belirtmek amacıyla konuklarımız var. Birinci konuğumuz Bitki Çay Talip.
Kettle'ımızı kaybettik.
İkinci konuğumuz İdonido.
Ben artık milyonerim.
Sıcak su olmadan hayat olmuyor. Ve artık bidonu Pınar'dan doldurmayacağım. Yeter ettiler artık.
Üçüncü konuğumuz Lipton İnsan.
Özkan abi bir şey diyeceğim. Senin bu yaptığın valla Çorum'la bile yapmıyor ya. Allah Allah.
Dur dur.
Günün anlam ve önemi.
Günün anlam ve önemini belirtmek amacıyla ünlü ustamız Tarık Atlı'ya bağlanıyoruz.
Bir zamanlar büyük bir törenle açılışını yaptığımız kettle'ımıza el koydular. Bağlanmayacaksın bir kettle'a öyle körü körüne. Yedeğini bulandıracaksın daima odanda. Öyle benim deyip takmayacaksın her bulduğun fişe. O olmazsa çay içemem diyemeyeceksin. Diyemeyeceksin işte. Çünkü kantinde 50 kuruşa çay var. Kettle senin değilmiş gibi davranacaksın. Suyu az kaynatacaksın. Üzmeyeceksin. Hem kettle'ın olmazsa çay içmekten de korkmayacaksın. Çok kişiyi doldurmayacaksın odana. Ne çayın kalır ne şekerin. Mesela bitki çayı Talip olacak. Ünsal'ın ise Lipton çayı. İbrahim'e hiçbir şey vermeyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan kettle'ın yurt yönetimine göstermeyeceksin. İlle de bir şeye sahip olmak istersen eğer İbrahim'in çeşmeden doldurduğu bidonlara ait olacaksın. Ya da banyoda akan sıcak suya. Hem her an Özkan abi girecekmiş gibi muhafaza edeceksin kettle'ı. Daima ilişik yaşayacaksın kettle'ında. Saklayacaksın dolabında.
Elinize kolunuza sağlık beyler.